Şu anda Ankara-Niğde otoyolundayız. Ahmet Çalık 27 yaşında maalesef hayatını kaybetti ve görmüş olduğunuz gibi Ahmet Çalık'ın aracının bulunmuş olduğu noktadayız. Aslında burası Gölbaşı ilçesi Hacılar mevkii. Ankara'ya oldukça az bir zaman kalmıştı ki direksiyon hakimiyetini anladığımız kadarıyla Ahmet Çalık kaybetti ve görmüş olduğunuz gibi şu anda da ekiplerin burada çalışması, incelemesi devam ediyor. Sabah 1-2 saat önce daha doğrusu bu kaza meydana geldi. Yaklaşık 1 saat önce geride bırakmış olduğumuz saat diliminde bu kaza meydana geldi. Ve Konyaspor'un 27 yaşındaki stoper mevkiinde oynayan futbolcusu Ahmet Çalık maalesef hayatını kaybetti. Kısa bir süre önce savcı buradaydı. Ahmet Çalık'ın naaşı buradan alındı, cenazesi buradan alındı. Araçla birlikte götürüldü. Şu an itibariyle olay yeri inceleme ekipleri ve jandarma ekiplerinin bu noktadaki çalışmalarını görmekteyiz. Kameraman arkadaşım Barış Yar'dan rica edeceğim. Bakın hemen sol tarafımızda Ankara Şehir Merkezi ve Hacılar Mevkii olarak adlandırmış olduğumuz burası Gölbaşı'na bağlı Hacılar Mahallesi'nin bulunmuş olduğu nokta. Bu mevkide maalesef kaza meydana geldi ve 27 yaşındaki genç futbolcu hayatını maalesef kaybetti. Tabii ki gerek spor camiasını yasa boğan gerekse Konyaspor'u yasa boğan bir haber olarak kayıtlara geçti. Bu durum maalesef bilindiği üzere Ahmet Çalık Gençler Birliği altyapısından yetişmişti. Başkent Ankara'da Gençler Birliği altyapısıyla Türk sporu, Türk futbolu onu tanımıştı. Daha sonra Galatasaray'a bilindiği üzere transfer olmuştu. Galatasaray'da yaklaşık 3 sezon, 4 sezon forma giydi ve daha sonra Konyaspor'un yolunu tutmuştu. Konyaspor'un futbolcusu olarak görev yapmaktaydı. Kuşkusuz önemliydi. Sanırım bir izin vardı ve bu izinle birlikte de Ankara'ya gelmişti. İşte o yolculuk esnasında sabah saatlerinde burada Ankara-Niğde otoyolunda kaza meydana geldi ve maalesef genç futbolcu hayatını kaybetti. Şu an itibariyle görmüş olduğunuz gibi ekiplerin çalışmaları devam ediyor. Evet, Ahmet Çalık'a ait eşyalar da şu an itibariyle görmüş olduğunuz gibi aracın arka tarafından çıkarılmaya devam ediyor. Jandarma ekipleri bu noktadaki çalışmalarını devam ettiriyor. Geride bırakmış olduğumuz saat dilimi içerisinde Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu bir taziye mesajı yayımladı. Mehmet Muharrem Kasapoğlu yapmış olduğu açıklamada geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybeden Konyasporlu futbolcu Ahmet Çalık için taziye mesajlarını iletti. Niğde Karayolu'nda, Ankara-Niğde Karayolu'nda geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybettiğini derin bir teessürle öğrenmiş bulunmaktayız Ahmet Çalık'ın dedi Bakan Kasapoğlu. Milli takımımızda da görev yapan merhum Ahmet Çalık'a Allah'tan rahmet, ailesi, Konyaspor ve tüm futbol camiasına başsağlığı dilerim açıklamasında bulundu. Evet, şu an itibariyle Hacılar mevkinin bulunmuş olduğu noktada olay yeri inceleme ekiplerinin de çalışması yoğun bir şekilde devam ediyor. Bakın arka tarafta Ahmet Çalık'a ait kıyafetler şu an itibariyle jandarma ekiplerinde bir çekici gelmiş durumda ve o çekicinin vasıtasıyla, yardımıyla birlikte Ahmet Çalık'ın aracı buradan götürülecek. Tabii ki çevrede bulunan kameralarda incelenecek kazanın nasıl olduğuna dair, ancak aracın görmüş olduğunuz gibi büyük oranda hasar gördüğünü, ön kısmının bütün hava yastıkları zaten açılmış malum.